Dirseklerden bastır kapan. Ee, iki bin yirmi birde başladım spora. Ee, başlamamın sebebi ise hem biraz fa- kiloluydum hem de akran zarbalı- zorbalığına uğruyordum. Ben de kendime dedim, e, bunları yaşamak için spora baş, başlamalıyım dedim. E, tekvando ile tanıştım. E, tekvando aslında çok disiplinli ve zor bir spor. E, ben tekvando sporunu ailem ve hocam sayesinde sevdim. iki bin yirmi iki yılında il- ilk girdiğim Kayseri Şampiyonası'nda üçüncü oldum. Daha sonrasında e, o sene bir daha olmuştu. Onda birinci oldum. iki bin yirmi üç yılında Minikler Türkiye Tekvando Şampiyonası'nda Türk iki yüz kişinin arasından Türkiye dokuzuncusu oldum. Benim bu sporla alakalı hayalim e, olimpiyat şampiyonu olup e, Türkiye'yi temsil etmek. Şu anda e, iki bin yirmi altı Yıldızlar Tekvando Şampiyonası'na hazırlanıyorum. İnşallah birinci olup geri döneceğim.
Kendisinden verim aldığını düşündüğümüz için tekvandoya daha da fazla sarıldık. Onu destekledik. Bu hayatına da yansıdı, derslerine ve disiplinine de yansıdı. Şu an için çok iyi gidiyoruz. İşte önümüzdeki yıl iki bin yirmi altıda yapılacak Yıldızlar Tekvando Şampiyonası'na katılacağız. Ve iyi dereceler inşallah bizimle olacak. Hocalarının ve, e, ailesinin de desteğiyle daha güzel yerlere geleceğine inanıyoruz.
Ahmet Gökay benimle iki bin yirmi bir yılında başladı. Öncelikle amacı kilo vermek, forma girmek için gelmişti. Ee, Daha sonra spora yeteneği, tekvandoyu yapabildiğini keşfettik, yeteneği olduğunu. Biz de o yüzden yönlendirdik, hani müsabakalara katılmasını istedik. Umduğumuz gibi de oldu. iki bin yirmi üç yılında yapılan Türkiye Minikler Tekvando Şampiyonası'nda iki yüz sporcu arasında kendisi dokuzuncu oldu. Kulübümüzü, ilimizi temsil etti. Önümüzde iki bin yirmi altı yılında Yıldızlar Müsabakası var. Şu an onun için hazırlıklarımızı sürdürüyoruz.